Sahipsiz yavru bir kediyi sokakta bulsaydınız ne yapardınız? Belki de pek çok kişi hemen yardım etmek isterdi. Pek çoğu kişi ise yardım etmekten çekinir. Ancak videodaki bu hayvanseverler minnacık bir kediyi sahiplenmek istiyorlar. Sonrasında sürpriz görünce şaşkınlıklarını gizleyemediler. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir kere kedi tutkunu olduysanız bu tutkunuzdan asla vazgeçemezsiniz. Bunun yanı sıra kedilerle ilgili ön yargılar son derecede üzücü. Pek çok insan yanlış söylentilerden dolayı sevimli olan minik dostlarımıza zarar veriyor. Neyse ki hayvanseverlerin çoğaldığını bilmek biraz olsun bizi mutlu etmektedir. Peygamberimiz de sahip olduğu Müezza isimli kediyi o kadar çok severmiş ki sırf uyanmasın diye giysisinin ucunu kesmiştir. Onu uyandırmak yerine giysisinin ucunu usulca keserek kalkmayı tercih etmiştir. Bruce adlı bu kedi daha doğduğu gün dünyaya terk edilmiş bir şekilde geldi. Bir hayvansever çift tarafından fark edilen Bruce doğduğunda rengi griydi. Küçüklüğü nedeniyle tıpkı bir fareye benziyordu. Sokaklarda terk edildiği için pek çok hastalıkla mücadele eden Bruce'un iyileşme süreci bayağı zaman aldı. Onu bulanlar iyileşmesi için elinden geleni yaptılar. Öyle ki biberon sütünü bile içirdiler. 3 Kasım 2015 tarihi Yeni Zelanda'daki Auckland şehrinde bulunduğu gündü. Onu sahiplenen kişi sevimli bu kediyi her defasında çekmeyi ihmal etmemiştir. Sosyal medyada onu takip edenler artık kedinin son durumunu öğrenmeye başlamışlardı. Bu fotoğraflar sayesinde Bruce en çok bilinen fenomen kedilerden biri oldu. Ancak onu sahiplenenler şikayetçiydi. Çünkü bulunduğu gün hava yağmurluydu ve yanında pek çok insanın gelmesine rağmen kimsenin yardım etmediğini belirttiler. Onu bulan Catherine Van Beek ise o gün eve gidiyordu. Fakat yağmur yağdığı için farklı bir rota tercih etti. Bu tesadüf sayesinde Sada bir günlük bile olmayan kedinin yardımına koştu. Diğer insanlar gibi görmezden gelmemeyi tercih etmişti. İlk başta fareye benzeyen bu kediyi sahiplenen Catherine Van Beek tüm masraflarını iyileşmesi için sundu. Zamanla sahibine alışan Bruce zaman geçtikçe daha iyi ve daha sevimli olmaya başlıyordu. Sahibi de onu çok sevdiğini belirtiyordu. Kedinin annesini arayan Catherine bir türlü bulamadı. İşin tam yükü artık ona ve eşine kalmıştı. 3 ay sonra ise Bruce sahibine küçük ama şok edici bir sürpriz verdi. Kötü ve bitkin olan Bruce görüntüsünden kurtulmuş ve tamamen iyileşmişti. 3 ayın sonunda miyavlamaya başlamıştı. Yaşama büyük bir azimle tutunan Bruce sahibini de şaşırtmıştı. Ancak onunla alakalı bilmediği pek çok şey vardı. Bruce the Cat Facebook sayfasının hızla takipçilerinin kazanması sadece birkaç ay sürdü. Bruce artık ünlüydü.
Bruce'un sağlığı değiştikçe görünüşü de değişti. Genellikle gri olan kürkü renkleri değiştirmeye başladı. Kürk yamaları kararmaya başladı. Biraz sonra Bruce tamamen siyah bir kediye dönüşmeye başladı. Bu değişim karşısında sahibi büyük bir şok geçirdi. Onu takip eden Facebook'taki hayranları ise şaşkınlıklarını gizleyemediler. Hiç kimsenin beklemediği bu durum uzun bir süre sosyal medya sitesinde konuşulmaya başlandı. Kimse bunun nasıl olabileceğini bilmediği için sevimli dostumuz Bruce'un şöhreti iki katına çıktı. Büyüdükçe değişmeye devam eden Bruce, görünümüyle artık tam bir kara kediye dönüşmekteydi. İyileştikten sonra büyümesi daha hızlandı. Görünüşe göre hayvan doktorları Bruce'un annesinin onunla hamileyken bir enfeksiyon geçirdiğini düşünüyordu. Onun dönüşümü kedilerin kürk rengini değiştiren bir durum olan ateş katmanı olarak adlandırılıyor. Kedinin doğar doğmaz çok ağır bir hastalık ile boğuşması da bu yüzdendi. Tamamen iyileştikten sonra değişimiyle gündeme gelen Bruce artık daha güzel bir kedi haline geldi. Bruce hakkında her seferinde paylaşımda bulunan sahiplerine ne kadar teşekkür etsek azdır. Onun bu değişimi gerçekten şaşırtıcıydı. Örnek olan bu davranışların ise herkese örnek olmasını diliyoruz. Bir insan isterse sevimli bir hayvanın kaderini değiştirebilir. Onlar olmadan emin olun bu dünya çok daha sıkıcı gelecektir. O yüzden kedi ve köpek gibi hayvanlara her zaman içimizden geldiği gibi davranalım. Peki Bruce'un şaşırtan bu değişimi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.